Türkiye'nin ilk ve tek online sanat televizyonu ARTtv olarak bugün figüratif sanatın önemli temsilcilerinden Mahir Güven'in atölyesindeyiz. Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk sorumla başlıyorum izninizle.
Tabii ki de.
Ee, ilk sanat hayatınıza başladığınızda ve özellikle son dönemlerde etkilendiğiniz, size ilham veren sanat akımları, sanatçılar ya da eserler hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Ee, Benim için sanat şöyle başladı. İlkokulda yazmaktan önce çizmeye başlamıştım. Yani sanat mıydı o bilmiyorum ama işte hala topluyorum ve o gördüklerime bakıyorum nasıl yapmışım diye hayretlerle onları. Ama daha sonra bir öğretmen, resim öğretmeni beni ortaokulda Hikmet Onat'ın atölyesine gönderdi. Hikmet Onat bana, yani ben zannediyordum ki orada işte o yağlı boya tabloları falan yapıyor. Çocukluk. Dolmalık biber çizerek başladım <laughs> sanatıma. Hoca sonra bir gün kırılıp içini gösteren, bak dedi bunun içinde neler var. Bunları kaçırıyorsun. Hiç anlamamıştım. Yani gerçekten için dışa olan etkisi, onu görmeye çalışma duygusu on iki yaşında geldi. Bu, bu çok değerlidir diye düşünüyorum. Sonra Hikmet Hoca, e, Mimar Sinan şimdiki adı, Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ne e, gitmem gerektiğini söyledi. Ama bu arada aile hep benim peşimde. İşte e, hiç unutmuyorum, Maçka Sanat Galerisi'nde işte o Fransız ekolü resimleri gördüğüm zaman ya bunlar, ben bunları yapamam demeye başlamıştım, o ilk şeyler. Neşet Günal Atölyesi'ne girdim. Yani önce Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nin sınavına girdik. Bir de Neşet Günal'ın sınavına girip kazanıp ve orada işte yüksek lisans yaptım. O arada birçok kişiyle çok erken tanıştım. Mesela hani on iki yaşında Rembrandt'ı görmüş bir insanım. Çok etkilenmişim. O boyayı nasıl yapacağımı düşünmüşüm. Sonra işte yavaş yavaş Velázquez'ler, bunlar benim için çok önemli. Soyut resimle ilgili de bütün sorularımı akademide buldum tabii. Yani bu neden böyle bir resim? Bu kadar yetenekle girdiğim bir şeyin altından bu nasıl çıkıyor? Yani bu neden dediğim şeyin de e, orada da tabii mesela Rothko'yu şu anda çok beğeniyorum ama çocukluğumda Rothko'nun kitabını hiç açmamışım. Yani bir kere açıp kapatmışım mesela.
Buna benzer örnekleri var. İşte Kandinsky'ye anlam verememişliğim var ama üzerine sonra tez yazıyorum. Yani e, bu, bu güzel bir süreç aslında. E, dolayısıyla sorunuza hani bir isim veremiyorum. Çünkü e, hepsi birlikte zaten e, bir bir yoğunluk oluşturuyor ve arkasından e, ben çıkıyorum yani. Sonunda işte onların hepsi ben alıyorum. E, bazen resimlerimde e, böyle geri dönüp baktığımda e, hiç sadece bu bilinç dışı bir şeyleri orada görüyorum. Onlar gelmişler. Sorunuzun cevabı bence orada. Kimseden değil, çok şeyden etkilenip kendinde var olanı oraya koymaya başlıyorsun. Ama kendine ait olanı yaratmaya başlıyorsun. O yaratı meselesi de bir problemdir ya. Oraya koymaya başlıyorsun. Onu oraya yapıştırmaya başlıyorsun. Sonra o sen oluyor. Sonra oradaki ben oluyorum gibi böyle bir ilişki.
Peki biraz eğitmen kimliğinizden bahsetsek.
İşte bu anlattıklarım hepsini ben üniversitede, şimdi Işık Üniversitesi'nde e, yüksek lisansta e, ders veriyorum. E, Yeditepe'de yıllarca verdim. E, özel üniversitelerde e, ders verdim yıllarca, hala devam ediyorum. Atölyemde ders verdim yıllarca. Şimdi o başka bir şeye evrildi. Birazcık daha üst seviyede artık okulu bitirmiş, e, aynı dertleri konuşabileceğimiz gençlerle çalışmayı yeğliyorum. Çünkü hani sıfırdan e, alıp bir yere götürmek çok şey yorucu bir şey. Onun için de öyle bir enerjim olduğunu düşünmüyorum. İşte siz gibi çok değerli sanatçılara bırakıyorum. Öneriyorum, yapın. Mutlaka birilerine o eli verin. Siz aslında çok iyi bir uğraş içerisindesiniz. Çünkü sanat televizyonları, sanatla ilgili televizyonlar da çok eğiticidir. Şimdi mesela bu programı izleyenler işte Mahir Güven kimdir görecekler, değil mi? Mesela siz de on beşinci yılınızı kutluyorsunuz, değil mi? Ne kadar önemli bir şey.
Evet.
Yani şimdi çok da seyirciniz vardır. Sizi tebrik ederim ayrıca. İlk dediniz değil mi? İlk başlangıçta ilk.
Türkiye'nin ilk ve tek online sanat televizyonu.
Evet, yani çok önemli, çok değerli bir şey. Çok gurur verici bir şey sizin için. Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Televizyonla ilgim var biliyorsunuz. Böyle bir programlar yaptık.
Evet, öyle bir sorum da var. Doğru hocam.
Evet. Şey yüz on yedi program olmuş. T R T iki'de bir resim bir hikaye ve yüz on yedi yüz on üç sanatçıyla program yapmışım. Şimdi onlar devam ediyor kendi işte sitelerinde. Zaman zaman işte başka internet sayfalarında görüyorum. Yani Türk insanının yani Mesleği ne olursa olsun sanatla buluşmasında eğer bir katkım varsa, sizin de var bak ne güzel.
Teşekkür ederiz.
Bu, bu çok değerli bir şey. Çünkü çok galiba o günlük yaşamın bize etkileri birçok şeyi de kaybettirdiği gibi yaşamda bir yaşam kalitesini de kaybettiriyor. Yani sanatla ilgili her bilgi, her durum, yediğin yemeğe, kurduğun ilişkilere, yolda yürürken, araba kullanırken sana şey diyor yani bak bunu yapma, bunu yap dedirtebiliyor aslında. Çünkü o, o bilgi gel. Keşke yani Türkiye'yi yönetenler bir gün atölyeme gelseler de ben onlara mesela Picasso anlatsam. İnanın o mecliste daha güzel şeyler konuşulur.
Hocam en son eserlerinizden birini Naile Akıncı'nın sergisinde gördüm. Portre çalışmanız yer alıyordu.
Evet, evet.
Naile Akıncı ile bağlantınız nedir acaba?
Ee, yani ben sergi açtığımda Naile Akıncı sergime gelmişti. Yani o ihtiyar insan e, yaşarken o kadar o için sanatın içindeydi ki e, benim için çok değerliydi. Bak mesela Turan Erol da gelmiş. Hatta Turan Erol bir de benim resmimi satın almıştı biliyor musunuz? Kendine yakın bulup falan. Ben tabii Naile Akıncı'nın e, atölyeme, gel, şey, sergime gelip benim resmimi çok beğendiğini söylemiş olması bence yani akademiden aldığım diplomadan daha değerli geldi bana. Sonra bana dedi ki ya hani böyle bir portre yapalım oldu. Ben de böyle yani e, insan yapıyorum. Naile Hoca da tabii insan resimleri yapıyordu ama daha çok Haliç resimleri yapmıştı. Ben de Naile Hoca'nın bir portresini yapayım dedim. Ama şöyle küçük de olmasın dedim. Çünkü e, o bütün o aklındaki o manzarayı, o beyninden böyle geçen bir de e, gençliğini biliyorum. E, e, şeyde e, Van'da, Vanlı biliyorsunuz. E, oradan İstanbul'a geliyor bir dönem kadın olduğu için resmini yapamıyor. Müthiş bir e, hikayeyi de yakaladım kendisinde ve e, öyle büyük bir portre yaptım. Böyle profil yaptım ve ufuk böyle tam böyle gözünün önünden geçer. Ve o retrospektif değildir o sergi ama sadece Haliç sergisidir O.
Evet.
Or, orada sergilendi ve evet yani benim için çok gurur verici bir sergiydi. Ee, ve müzeye kaldı o resim. İki resmim kaldı. Ee, kendimi de resmine yakın hissediyorum hala. Onun o yaratıcı tarafına, mesela Haliç resmini çok yapmış. Aynı yerden yapmış ama hiçbirisi birbirinin tekrarı değil.
Doğru.
Bu muhteşem bir şey. Ben kendimde de bunu e, görüyorum. Şimdi mesela resimlerimin fotoğraflarını görseniz şimdi mesela dönem yaparım ben de Nail Hoca gibi. İşte böyle mitolojik bir konuyla ilgiliyim bugünlerde. İyi kötü, doğru yanlış falan gibi iki e, insandan bahsederim.
Bunlar iç içedir ve aslında hangisi hangisidir bilemezsiniz. Biraz böyle e, Freud'un tekinsizliğiyle de bağlaşan bir resim dizisine girdim. Yani hikaye şu aslında, sizin sormadan devam ediyorum. E, şimdi Roma e, mitolojisinde iyi ve kötü iki e, yakın e, kadın arkadaştır. Bir göl kenarında kötü der ki hadi bak ne güzel, gel şu göle girelim. E, elbiseler çıkar çünkü iyi hakikaten güzel bir göldür o. E, kötü hızlıca çıkar ve iyinin elbisesine girip bizim aramıza karışır. Aslında hikaye bu kadar basit ama bir mitolojik bir konu ama yaşadığımız her şey böyle. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu, neyin var, neyin yok olduğunu bilmediğimiz bir yüzyılı yaşıyoruz. Ee, ve ben bunu yaklaşık otuz kırk resim tekrarında her defasında yeni bir şey yaparak ama hep aynı konu etrafında dönüyorum. Tıpkı e, Naile hocamızın işte Haliç resimleri gibi. Ee, cevap bu.
Hocam bahsettiğiniz konu hakkında bir eser de arkamızdaki eser mi acaba?
Evet, e, bakın mesela orada kırmızı e, ve e, mavi iki figür var. Hangisi gerçek, hangisi e, değil onu bilemezsiniz. Bir tanesi bizim gözümüzün içine bakar. Mavi birazcık daha fludur. Orada yaşayan tek şey e, soldaki aşağıdaki kedi. E, yani insanların e, sadece bir şeyi betimler. İyi, e, kötü gibi. Her bir nesne bir şeyin anlatımı. Onları biraz seçerek bir e, matematik bir kurgu yapıyorum. Ama tabii boyarken de tesadüflere çok açığım. Tesadüfler benim için e, çok eğlenceli geliyor bir kere.
Ee, peki bu Kültür Bakanlığı ile ilgili bir proje mi yani? Birçok proje yaptığınızı da biliyorum çünkü Kültür Bakanlığı kapsamında.
Tabii. Tabii. Şimdi biliyorsunuz müzeler e, Kültür Bakanlığı'na bağlı aslında.
Evet.
Dolayısıyla o bakanlık bunu e, yaşayan sanatçılardan e, istiyor ve ben hem Ankara Resim Heykel Müzesi'ne hem İstanbul zaten var, İstanbul Resim Heykel Müzesi'nde bir de yeni açılmış, yeni restore edilmiş İzmir Resim Heykel Müzesi'ne resimler verdim. Bu Ankara'ya gidecek olan resim.
Ee, gelecek projeleriniz hakkında bizi bilgilendirebilir misiniz?
Şimdi şöyle, ben İstanbul'da belirli galerilerle çalışıyorum. Bu yakada Cadde yüz altmışa resim veriyorum. Ve onlarla çok memnunum. Zaman zaman karma sergiler yapıyorlar. Daha kişisel sergi için bir şeyimiz yok ama yüz altmış galeri çok beğeniyorum. Bir de Briefly Art var Gümüşsuyu'nda. Nisan ayının on sekiz Nisan'da orada sergim olacak. Tabii ki yurt dışı ve Türkiye'nin birçok yerinde karmalar oluyor. Ama kişisel sergiler çok önemli. Yani yüz altmış ve Briefly Art şu anda benim ilk projelerim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Benim sorularım bu kadar. Ee, ARTtv olarak bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.